Müslümanlar, evvela bizleri sağlık ve afiyet içerisinde bu sabaha kavuşturan, bu güzel mekanlarda bir araya getiren, huzurunda buluşturan Rabbimize hamd ederek, başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı olan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e de salatü selam ederek başlıyoruz. Rabbim Teala yapacağımız sohbeti hayırlara vesile eylesin inşallah. Bir önceki Şifa-i Şerif sohbetimizde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan ve dünyaya geldiği beldesinin faziletlerinden bahsettik. Efendimizin İbrahim aleyhisselam soyundan nübüvvet silsilesinin son halkası olarak dünyayı teşrif ettiklerinden bahsettik ve peygamber olarak görevlendirildiği Mekke'nin de Ümmül Kura olduğunu, yeryüzünde ilk mabedin orada inşa edildiğini ve ayet-i kerimede de biz seni Ümmül Kura'yı ve etrafını uyarasın diye gönderdiğini hatırlatmış idik. Bugün de bir sonraki fasılda, 7. fasılda devam ediyoruz. Halatuhu fi daruriyeti sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin zaruri hallerdeki durumu. Buradaki zaruriden maksat Efendimizin bir insan olarak, bir beşer olarak yaptığı işlerden, insan olmanın gereği olarak yapmak zorunda olduğu işlerden kısaca bahsediliyor. Şöyle ki, peygamberlerin yaşantısı Efendimiz tabi bizim örnekliğimizde temelde iki kısma ayrılır. Bir süneni hüda, bir de süneni zevait denilen haller. Yani birisi peygamber olmasının icabı olarak yaptığı ona has haller, diğeri de insan olarak yapmak zorunda olduğu haller. İşte bu ikinci kısımdan birazcık bahsedecektir. Onu da bölümün başında üçe ayırıyor Kadıcağız. Diyor ki, Telâfeti durubin, bunlar da diyor üç gruptur. Darbul fadli fi gılletihi, azlığında fazilet olan işler. Yani yapmak zorunda bir insan ama birazdan açıklayacak onu. Az yapınca daha faziletli kabul edilen işler. Ve darbun el fadli fi ketretihi, çokluğunda fazilet olan işler. Çok yapınca işte beğenilen, doğrusu olan işler. Ve darbun tahtelifül ahvali fih, ve muhtelif olan, yani azlığı çokluğu da olabilen durumlarda üçe ayıracaktır.
فَأَمَّا مَتَّمَدُّحُ. Peki bunların hangisinde övgü vardır? Hangisi iyidir yani, methedilir? Ona gelince vel kemalu bi killetihi ittifakan ve ittifakla azlığında kemal olanlar hangileridir? Onu sorarsan ve ala kulli halin, her durumda adeten ve şeriaten, hem adet olarak, örf, gelenek olarak hem de dini bakımdan azlığında fazilet olanlara gelince kel gıdai ve nevmi, ki onlar da işte az yemek ve az uyumaktır. Ve lem tezelil arabu vel hukemâ'u tetemâdehu bi killetiha. Arap örfünde de Araplar da, hakimler de ya da hekimler de, hikmet sahibi kişiler de onların azlığıyla övünür. Bu ikisinin azlığı hem örfte hem de hikmet sahibi insanlar tarafından azlığıyla övülmüştür. Ve tezümmü bi kesretiha. Ve bunların fazlası kötülenmiştir, zemedilmiştir. Çok yemek ve çok uyumak hem gelenekte hem de hikmette kötü görülmüştür. لِأَنَّ كَثْرَةَ الْاَكْلِ وَالشُّرْبِ دَلِيلٌ عَلَى النَّهَمِ. Çünkü fazla yemek ve fazla içmek haddi aşmaya sebep olur. Vel hırsi, ve hırsla, dünyaya karşı fazla hırslı olmaya sebep olur. Ve şarahi, açgözlülüğe sebep olur. Ve galebeti şehveti müsebbibün limadâri dünya vel âhire. Ve şehvetin fazlalığı da dünya ve ahiret hastalıklarına sebep olur. Şimdi bu yemek ve uyku meselesi tabi gündelik hayatın olmazsa olmazlarında. Her insan vücudu günde belli bir vakit uyumak zorunda ve belli bir miktar yemek yemek zorunda. Zaruriyat demesi de zaten o yüzden müellifin. Peki burada ölçü ne olacak? Herkesin kendine göre bir takım aslında tarifleri var. Doktorlar bu konuda bir şey söylüyor. Artık günümüzde diyetisyenlik diye bakın, işte insanların ne kadar yemesi gerektiğini belirleyen bir meslek grubu ortaya çıktı. Onlar bir ölçü koyuyor. Efendim başkaları bir ölçü koyuyor. Uykuyla alakalı işte efendim çocuklar şu kadar uyusun, yetişkinler bu kadar uyusun filan bir takım şeyler söyleniyor.
Ama diyor ki Kadı İyaz, hem gelenekte hem de hikmette bu iş hakimler tarafından, hikmet sahibi doktorlar da diyebiliriz aslında buna, tarafından bunların azlığı övülmüştür diyor. Tasavvufta bu birkaç kelimeyle çok basitçe ifade edilir. Kılleti kelam, kılleti menam diye işte. Az uyku, az yemek. Bu bizim tasavvufumuzda böyle olduğu gibi dünyadaki farklı mistik inanışlarda da aslında biraz böyle. Başkaca felsefelerde de çok fazla ismini zikre gerek yok burada. Az yemek, az uyumak insanın nefis terbiyesi için tavsiye edilmiştir. Şimdi böyle bir giriş yapıyor önce müellif. Diyor ki bu her yerde böyledir. Bazı zaruri hallerin azlığı önemlidir. Azlığı methedidir, beğenilir. Çoklarına daha sonra gelecek. Sonra da Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme getiriyor. Başka şeyler de koymuştu. Ben oraları biraz hızlıca geçtim. Ve kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem kad ehaze min hâzeynil fenneyni bil ekalli. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu iki türden, yani yemek ve uykudan az olanı alırdı. Az yer ve az uyurdu. Hâzâ mâ lâ yudfe'u min siretihi. Bu iki şey onun sireti konusunda bir münakaşa konusu edilemez. Onun siretinde ya da sünnetinde, yaşantısında diyelim, bu ikisi hep az vardı. Ve huvellezî emara bihi ve hassa aleyhi. Onu emretti ve kendisi de böyle yaptı. La siyema birtibadi ahadihima bil ahiri. Özellikle de bunlardan biri diğeriyle irtibatlı olduğu için. Nedir irtibat dediği? Eğer diyor çok yersen bu sende ağırlık yapar. Çok uyku yapar. Çok yemek ve çok içmek sende ağırlık yapar, uyumak zorunda hissedersin diyor. Bugün de doktorlar aslında çok benzerini söylüyor. Haris bin Kelede diye Efendimiz dönemine de yetişmiş ama kaynaklarda Müslüman olduğunu söyleyenler de var, çok az ama genel olarak küfür üzere ölmüş bir hekim var. Meşhur bir adam. Aslen Taifli, sonra İran taraflarına gitmiş. Bir Cündi Şapur Tıp Okulu vardır. Eski bir meşhur bir okul, bölgenin meşhur tıp okulu burası. Orada okuyor. O günün şartlarında doktor oluyor.
Sonra o bölgenin en meşhur doktoru haline gelecektir. Hatta ashab-ı kiramdan da hasta olan bazılarını Efendimiz ona tavsiye etmiştir. Mesela yanılmıyorsam Sa'd bin Ebu Vakkas olsa gerek, veda haccında ağır hastalaşıyor, karnı ağrımaya başlıyor şiddetli bir şekilde. Efendimiz Haris'e götürün diyor. Öyle meşhur bir hekim bu. Bu adamın yaptığı bir takım tavsiyeler var. Ve birçoğu bugünkü genel tıp tavsiyeleriyle birebir örtüşüyor. İşte ona soruyorlar, sağlık nedir diye. Sağlık açlıktadır diyor. Ci'u diyor. Sağlık açlıktadır. Niye? Bakın bugün elhamdülillah bir bollukta yaşıyoruz. Allah azlığıyla imtihan etmesin ama ne kadar bir şey bol da olsa ölçü gerektirir, denge gerektirir. Azlık çokluk başka bir şey, ölçü ya da denge başka bir şeydir. Peygamber Efendimizin hayatında her şey ölçüyledir. Çok olduğu zaman da ölçüyle kullanmıştır. Azlığında da yine ölçüyü kaçırmamıştır Efendimiz. Bu yeme içmede böyle olduğu gibi insanın hayata bakışında da münasebetlerin hep ölçü vardır. Bugün çok fazla tüketir hale geldik. Sadece sıradan bir kahvaltınızı gözünüzün önüne getirin. Ortalama kaç çeşit ve ne kadar tüketiyoruz? Daha açık bir ifadeyle uzatmamak gerekirse, önce fazlaca tüketiyoruz, sonra da tükettiklerimizi harcamaya çalışıyoruz. Nasıl kilo almam, nasıl yapmam? Halbuki bu işin basit ölçüsü azlıktadır yani. Az yersen kilo almazsın. İhtiyacın kadar. Tabii bu azlık çokluk da insanların işte efendim belki bünyesine göre veya yaptığı işe göre değişir ama herkes kendi işini, kendi hayatını, kendi kalori ihtiyacını bugünkü tabirle biliyordur. O yüzden en başta az yerse hiçbir sorun kalmayacaktır. Ama biz önce çok fazla hazcı olduk çünkü lezzetçi olduk. Önce çok yiyoruz. Sonra da efendim çok yiyeyim ama kilo da almayayım, fit kalayım, şöyle olayım, böyle olayım. Başka şeylere gidiyoruz. Ondan sonra diyetisyen peşinde koşuyoruz vesaire. Aynı ölçüsüzlüğü zaman hususunda da yapıyoruz. Önce zamanımızın yarısını israf ediyoruz. Kalan zamanımızın yarısında da israf ettiğimiz zamana yanıyoruz. Bir kez daha israf ediyoruz aslında. Yeme meselesi de böyle. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hadis-i şerif aktarıyor hadis. Diyor ki Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem مَا مَلَا ibn Adem vi'aen şerran min batnihi. Ademoğlunun doldurduğu diyor en şerli kap, en kötü kap midesidir. Tam tercümesi Ademoğlu midesinden daha kötü bir kap dolduramaz diyor.
Hasbibni Adem'u ukulatun yukimne sulbehu fe in kâne la mahalete fe thulutun li ta'amihi ve thulutun li şerabihi ve thulutun li nefesihi. Eğer Ademoğlu belini doğrultacak kadar, yani ihtiyacı kadar aslında yiyecek olsa bu ona yeterlidir. Eğer illaki fazla yiyecekse, bakın Efendimizin fazladaki ölçüsü bu. Diyor ki işte midesinin meşhur, bunu biliriz ya, 1/3'ünü yemekle, 1/3'ünü suyla doldursun, 1/3'üne de nefes için yer bıraksın. Biz bu ikincisini yapsak zaten bize yetecek bugün. Aslında çok basit bir ölçü yani. Çok basit. 1/3 yemek, su ve nefes almaya. Efendimizin buraya almamış kadıcağız ama genel olarak sofradan doymadan kalktığı ve bunu tavsiye ettiği şeklinde hadis-i şerifler vardır. Yani sofradan kalkmak için aslında iyice doymayı beklemeye gerek yok. O artık o kabın, mide kabının iyice dolması demek. Halbuki öncesinde kalkılırsa çok daha rahat olacaktır. Sonra devamını kendisi açıklıyor. Kadı diyor ki لِأَنَّ كَثْرَةَ النَّوْمِ مِنْ كَثْرَةِ الْاَكْلِ وَالشُّرْبِ. Çünkü diyor çok uyku da çok yemek ve içmektendir. Çok yersen sonunda çok uyumak zorunda kalırsın. Bir başka sözden bahsediyor. Süfyan-ı Sevri'den naklediyor. Diyor ki بِقِلَّةِ التَّعَامِ يُمْلَكُ seherul leyli. Yemeğin azı geceleri uyanık geçirmeye vesile olur. Şimdi gece ibadeti faziletli ya, tavsiye ediliyor. Teheccüd namazı olsun, zikirdi, tesbihti, tefekkürdü, tezekkürdü. Bütün mahlukatın neredeyse çoğunun uyuduğu bir saatte uyanık olmak, kalbi uyandırmak hep methedilmiştir. Diyor ki Süfyan Sevri, eğer diyor az yersen bu olur, çok yersen gece uyanamazsın. Böyle basit bir ölçü vermiş olacaktır. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den yine bir hadis-i şerif aktarıyor. Ennehu kâne ehabbu ta'ami ileyhi mâ kâne alâ zafafin ey kesratil eydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem En sevimli yemeği en fazla elin uzandığı yemek olarak tarif etmiştir. Yani sofranız ne kadar kalabalıksa o yemek de o kadar güzeldir. Ne kadar insana ikram ediyorsanız, yediğinizden yediriyorsanız Efendimiz böyle tarif etmiştir. Çok hoş ve veciz de bir ifade. En güzel yemek en çok elin uzandığı yemektir. Tek başına böyle efendim tıka basa değil, çok kişiyle yenilen yemek Efendimiz tarafından tavsiye edilmiştir. Sonra Hazreti Ayşe'den bir rivayet aktarıyor. Lem yemteli cevfün Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hiçbir zaman karnı iyice doymamıştır. Yani iyice doyuruncaya kadar yememiştir. Ve ennehu kâne fî ehlihi la yes'eluhum ta'amen. O ailesinden yemek istemezdi. Hani bir sofra kurun bakalım diye böyle hemen söylenmezdi. Ve la yeteşehhehu, böyle çok iştahlı birisi de değildi. Fe in at'amuhu ekele. Önüne sofra koyarlarsa yerdi. Ve ma at'amuhu kubile. Eğer sofra koymazlarsa bir şey demezdi, yemezdi yani. Ve ma sekavhu şuribe. Eğer su ikram edilirse içerdi. Bu tabi Efendimiz en yüksek derecede bizim için bir örnektir. Herkes bu kadarını yapamaz. Karnı acıkanın ailesinden yemek istemesi doğaldır, sofra kurun demesi doğaldır. Ama burada aslında belki anlamamız gereken, Efendimiz yemek konusunda huysuz bir insan değildi. Nerede bu sofra demezdi, niye yapmadınız demezdi, beklerdi. Belki böyle bir ölçü kendimize çıkartabiliriz. Bunun devamına da Kadı İyaz bir başka şeyi koymuş. Diyor ki وَلَا يُعْتَرَضُ عَلَى هَذِهِ بِحَدِيثِ بَرِيرَةَ. Bu diyor yani Efendimizin yemek istememesi, sofra yokken beklemesi, işte efendim ikram edilse yiyip ikram edilmezse yememesi Berire hadisiyle çekişmez diyor. O Berire hadisi nedir? Elem eral burmete fîhâ lahmun. Et tenceresini göremiyorum demiş Efendimiz bir gün. Yani bu şu demek, o gün muhtemelen Efendimiz işte et pişirilmesini bekliyordu. Şu et tenceresi nerede? Getirin yiyelim bakalım diyor yani. Efendimizin eti sevdiğini de biliyoruz ki insanların bir kısmı hakikaten et konusunda daha düşkündür diyelim. Efendimiz de et yemeyi seven bir insan. Şimdi tartışmaya çok fazla girmeyeceğim ama işte bu Sebzelerle beslenen bir takım beslenme akımları filan var ya, o da aslında bir ölçüsüzlüktür. Allah'ın mübah kıldığı, meşru kıldığı her şey insan için helaldir ama asıl olan ölçüdür. Her gün tıka basa et yemek de yanlıştır. Ama ben işte et yemem, kıyamam, onun yerine ot yerim filan, bu şu daha iyidir, diğeri yanlıştır gibi ölçüsüzlük de yanlıştır. İnsanoğlu mübah olan her şeyden yiyebilir ama ölçüyle. Ölçü olduktan sonra meşru olan yemeğin çeşidi önemli değil. Bu biraz da zevk meselesidir, yapı meselesidir. Yani et yemeyene saygı duyduğumuz gibi icabında ot yemeyene de saygı duymalıyız. Ama ölçü olduğu müddetçe. Efendimiz de işte zaman zaman işte o et tenceresi nerede diye sorarmış. Ama sofrada koyulmaz, huysuzluk da etmezmiş yani. Sonra Lokman Hekim'in sözünü aktarıyor. Diyor ki ya büneyye izem tele'til mi'detu nâmetil fikretu. Ey oğul, mideni çok doldurursan fikrin uyur. Basiretin kapanır. Ve habisetil hikmetu ve ga'detil a'datu minel ibadeti. O zaman hikmetin durur. İnce düşünemezsin. Hikmetsiz hakim olamazsın. Bakın doktorluk da buradan gelir. Filozofluk da aynı kelimeden gelir Arapçada. Yani hem bedeni bilgiyle hem akli zihni bilgiyle alakası vardır bu kelimenin. Ve sonra da diyor ki işte ibadetlerin de yorulur. Yani nafile ibadet yapamazsın. O da Lokman Hekim'in sözü olarak aktarmış. Yine Efendimiz'den rivayette devam ediyor ki İnnemâ ene abdun ekulu kemâ yekulul abdu. Ben abd kelimesini köle olarak da çevirebiliriz ama burada kul olarak çevirmek daha doğru. Çünkü o zaman anlam daha da geniş çerçevede oturuyor. Diyor ki Efendimiz, ben bir kulum. Kul gibi yerim ve eclisü keme yeclisü ve kulun oturduğu gibi otururum. Yani haddimi bilerek, yeteri kadar, kulun ihtiyacını görecek kadar, azgın bir nefisle değil. Devamında da Efendimizin uykusunun mahiyetinden bahsediyor Kadı İyaz. Onun diyor zaten gözleri uyurdu, kalbi uyumazdı. Bu kısım peygambere has bir durum. İşte onların rüyaları farklı filan ama Azlığı, zaruret içerisinde hakikaten azlığı her devirde öne çıkarılmış iki şeydir bunlar. Az yemek ve az uyumak. Zaten birbiriyle de bağlantılı. Çok yerseniz çok uyumak zorunda kalırsınız. Çünkü insan vücudu onu tüketmeye açıyor. Bakın bugünkü hastalıkların pek çoğu da çok yemekten ve çok uykudan kaynaklanıyor. Bugün en azından bizim ülkemiz için konuşursak bir gıda eksikliğimiz çok fazla yok yani. Sofralarımız dolu ama yine hastalanıyoruz. Çünkü vücudumuz sürekli bizim yediklerimizi tüketmekle meşgul oluyor. Dinlenemiyor yani. Orucu bir kez daha yine hayırla anıyoruz bakın burada. İyi ki Ramazan orucu var. Çünkü şu anda öyle bir kurulu düzende yaşıyoruz ki bilmiyorum yani bizi dinleyenlerin işte ne kadar acıkıyordur. Ben kendi adıma söyleyeyim, çok acıktığım zaman olmuyor. Çünkü sabah kahvaltının saati belli, öğlen belli, akşam belli. Çok bedenen ağır iş yapmıyor büyük çoğunluğumuz. Ve biz çok acıkmıyoruz yani. Hani şöyle bir kuru dilim ekmek olsa da böyle bir yesek dediğimiz hiç olmuyor artık bizim hayatımızda. Tam tersine gene çok kaçırdık diyoruz yani. Halbuki bir ölçü lazım. Oruç bakın orada da bize açlığı hatırlatıyor oruç. Özellikle günümüzde yani. Ve mümkünse işte biraz nafile oruca belki ağırlık vermek. Kendimizi tutamıyorsak bile neticede Efendimiz de bir insandı. Yerdi, içerdi, dinlenirdi, uyurdu ama bunları az yapardı. Bunların azlığı insanı dinç tutar aslında. Beden çok az yiyince de zayıf kalır, çok fazla yiyince de hasta olur. Rabbim Teala her konuda olduğu gibi bu konuda da Efendimiz'i en doğru şekilde örnek alıp inşallah hayatımıza aksettirmeyi nasip eylesin. Yani şöyle söyleyelim, bazı insanlar yaratılış itibariyle kilo almaya meyyaldir. Ama herkes böyle değildir. Fakat günümüzde Müslümanların birçoğu kilolu. Cevabı burada yatıyor. İşte efendim birçoğumuzun bir takım hastalıkları var. O da biraz sanki çok uykuda yatıyor. Bırakın nafileleri, artık farzlar bize zor gelmeye başladı. O da çok uykuda yatıyor. Rabbim bizi imandan ayırmasın, ihlastan ayırmasın, samimiyetten ayırmasın. Ölçülü, dengeli, adaletli her konuda ama hayatın ve her alanında, sadece evimizde değil, iş yerimizde, sosyal hayatta ölçülü davrananlardan eylesin. Ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.